Haremtan Tepesi mevkiinde turistleri gezdiren devenin kırk günlük yavrusu ilgi odağı oluyor.
Bu yavrunun, yavrunun adı Neriman.
He.
Sağ tarafımdaki annesi Linda.
Evet.
Sol tarafımda da teyzesi Ayşe.
Yöremizin tarihsel geçmişi ve kültüründe önemli bir yeri olan develer, kış aylarında düzenlenen güreşlerde boy gösterirken günümüzde az da olsa yük taşımacılığı, çoğu zamansa turistik amaçlı olarak kullanılıyor. Yaz aylarında tarihi yel değirmenlerinin bulunduğu Haremtan Tepesi'nde turistleri gezdirmek için getirilen develerden biri, Neriman ismi verilen bir yavru dünyaya getirdi.
Yiyeceğim diye uğraşıyor. Neriman'ın istik hakkını yiyecek bak. Neriman'ın yediğini istemiyor annesi herhalde. <laughs> Neriman çok akıllı. Linda git kızım.
Linda kaç. Kaç kızım.
Linda git o yana. Al kızım bakalım Neriman.
Bodrum'a Denizli'den gelen ve sahibi olduğu Linda ve Ayşe isimli iki devesiyle turist gezdiren Ahmet Hoşkan'ın develerinin arasında artık bir de yavru deve yer alıyor. Hoşkan, kırk günlük olduğunu söylediği yavru dişi deve Neriman'ın da büyüyünce turizme hizmet edeceğini belirtiyor. Haremtan Tepesi'ne gelenlerin ilgi odağı olan yavru deveyi gören turistler onun görüntü ve fotoğraflarını çekerken kendileri de yavru deveyle poz vermeyi ihmal etmiyorlar.
Hello. Ya. My friend, hands up, hands up, hands up.